Merhaba, son eğitim modülümüze hoş geldiniz. Bu modül iki bölümden oluşmaktadır. İlk bölümde, yanlışsız öğretim yöntemlerinden biri olan, sabit bekleme süreli öğretim yöntemi ile ilgili konuşacağız. İkinci bölümde ise sabit bekleme süreli öğretim yönteminin nasıl uygulanacağından bahsedeceğim. Hazırsanız birinci bölüme başlıyoruz. Şimdi bir örnekle başlayalım. Seda isminde 7 yaşında ve öğrenme güçlüğü olan bir öğrencimiz var. Seda, matematik derslerinde toplama işlemlerini yaparken genellikle zamanında cevap veremiyor ve öğretmenin ona doğru cevap verme süresiyle ilgili net bir zaman aralığına ihtiyaç duyuyor. Öğretmeni, Seda'nın toplama işlemlerinde başarılı olabilmesi için yanlışsız öğretim yöntemlerinden biri olan, sabit bekleme süreli öğretim yöntemini kullanmaya karar verir. Seda'nın yaşamış olduğu bu durum, matematik derslerindeki başarısını olumsuz yönde etkilemektedir. Seda'nın doğru cevap verme süresinin belirli bir düzene oturtulması gerekmektedir. Seda'nın öğretmeni bu durumu çözmek için sabit bekleme süreli öğretim yöntemini kullanacaktır. Öğretmen, Seda'ya her gün matematik dersinde belirli bir süre boyunca toplama problemleri verir. İlk olarak, öğretmen bir toplama problemini gösterir ve Seda'ya bu problemi çözmesi için 10 saniye süre tanır. Bu süre içinde Seda doğru cevabı verirse, öğretmen onu hemen aferin diyerek, övgüyle pekiştirir ve doğru cevabı verdiği için Seda'yı ödüllendirir. Eğer Seda verilen süre içinde doğru cevabı veremezse, öğretmeni doğru cevabı söyler ve Seda'ya 10 saniyelik yeni bir süre tanır. Bu süreçte, öğretmeni Seda'ya problem üzerinde çalışması için sabit bir süre sağlar ve bu süre boyunca Seda'nın cevap vermesini bekler. Doğru cevabı verme süresi tamamlandıktan sonra, Seda'nın doğru cevabı tekrar etmesi istenir ve öğretmeni bu davranışı pekiştirir. Uygulama sonucu, Seda, sabit bekleme süreli öğretim yöntemi sayesinde toplama problemlerini çözme konusunda kendine güven kazanır. Bu yöntem, Seda'nın cevap verme süresinde bir düzen oluşturarak, onun doğru cevabı verme becerisini artırır ve matematik derslerindeki başarısını destekler. Örnekte de görüldüğü üzere, sabit bekleme süreli öğretim, öğrencinin verilen görevleri tamamlaması için belirli bir süre beklenen ve bu sürede doğru cevabı vermesi teşvik edilen bir öğretim yöntemidir. Öğrenciye, görevle ilgili belirli bir süre içinde doğru yanıt vermesi için zaman tanınır ve bu süreçte pekiştirme yapılır. Seda'nın örneğinde olduğu gibi, sabit bekleme süreli öğretim, öğrencinin yanıt verme sürecini düzenleyerek, doğru öğrenme ve performansı artırmak için etkili bir yöntemdir.
Yanlışsız öğretim yöntemlerinden olan sabit bekleme süreli öğretim, öğrenme güçlükleri, hafif orta ileri derecede zihin yetersizliği, görme ve işitme yetersizliği, çoklu yetersizlik ve otizm gibi değişik gruplara öğretim yapmakta etkili bir yöntemdir. Aynı zamanda, sabit bekleme süreli öğretimin, bebeklik döneminden yetişkinlik dönemine kadar değişik yaş gruplarındaki kişilere, hem tek basamaklı hem de zincirleme becerileri öğretmede etkili olduğunu gösteren pek çok araştırma bulgusu vardır. Sabit bekleme süreli öğretim iki aşamadan oluşmaktadır. Birinci aşaması, 0 saniye bekleme süreli denemeler, ikinci aşaması ise, sabit bekleme süreli denemelerden oluşur. Belli bir sayıda sunulan 0 saniye bekleme denemelerinde, hedef uyaranın ardından bireyin doğru yanıt vermesini sağlamak üzere kontrol edici ipucu sunulur. Sabit bekleme süreli öğretim uygulamasında gerçekleştirilen ilk birkaç oturumda, beceri yönergesi ve kontrol edici ipucu eşzamanlı olarak sunulur ve bu oturumlara 0 saniye bekleme süreli denemeler denir. Örneğin, kırmızı renk kavramının sabit bekleme süreli öğretim yöntemiyle öğretileceğini düşünelim. Kırmızı kavramını öğretmek için kullandığımız materyali işaret ederek, bu ne renk, diye sorup, hemen ardından İda, kırmızı, diyerek cevabı söyleriz. Yani, bu ne renk? Bu kırmızı, deriz. Belirli sayıda 0 saniye bekleme süreli deneme oturumu gerçekleştirildikten sonra, uygulamacı beceri yönergesi ve kontrol edici ipucu arasında geçen sabit süreyi belirler ve tüm uygulamalarda bu sabit süre kadar bekler. Bu sürece, sabit bekleme süreli deneme oturumları denir. Beceri yönergesi ve kontrol edici ipucu arasında geçen süreye ise ipucunu geciktirme aralığı denir. Bu aralık tüm oturumlarda sabit tutulur. Sabit bekleme süreli öğretim kullanılarak yürütülen araştırmalar incelendiğinde, bir kural olmamakla beraber, 0 saniye bekleme süreli denemelerin, birey ipucu alarak %100 doğru tepkide bulununcaya değin sürdürüldüğü görülmektedir. Sabit bekleme süreli öğretimde ipucu zaman bağlamında silikleştirilmektedir. Bu ifadeyi biraz açıklayacak olursak, sabit bekleme süreli öğretimde ipucunu silikleştirmek için ipucunun türünde ya da özelliklerinde herhangi bir değişiklik, örneğin, tam fiziksel ipucundan sözel ipucuna geçiş ya da tam fiziksel ipucunun yoğunluğunda bir değişiklik yapılmaz. Öğretimin tamamında aynı ipucu ile öğretim sürdürülür.
Örneğin, ileri derecede zihin yetersizliği olan bir bireye ceket kaban giyme davranışının öğretilmesi üzerinde çalışılıyorsa ve bu amacı karşılamak üzere fiziksel ipucunun kullanılması planlanmışsa, öğretimin başından sonuna kadar sadece fiziksel ipucu kullanılmalıdır. Diğer bir yaklaşımla ise, bu davranışın öğretiminin gerçekleştirilmesi için birden fazla ipucunun bir arada kullanımı da yapılabilir. Örneğin, fiziksel ipucu ve sözel ipucu bir arada kullanılabilir. Bu durumda ise, öğretim süresi boyunca yalnızca fiziksel ipucu ve sözel ipucu birlikte sunulmalıdır. Bu noktaya biraz daha açıklık getirmek gerekirse, sabit bekleme süreli öğretimde ipucunun silikleştirilmesi, ipucunun birey bedeni ya da davranışı üzerindeki kontrol etkisinin giderek azaltılmasına göre yapılmaz. Diğer bir deyişle, az önce açıkladığımız gibi, sabit bekleme süreli öğretim uygulamalarında ilk başlarda hedef uyaran ve kontrol edici ipucu bir arada sunulur. Bu sunuma 0 saniye bekleme süreli denemeler denir. Ve böylece, bireyin doğru tepkide bulunması sağlanmaya çalışılır. Ancak, belli sayıda 0 saniye bekleme süreli denemelerden sonra hedef uyaran ile kontrol edici ipucu arasında, sabit bir sürenin geçmesi beklenir. Dolayısıyla, bu sabit sürede bireyin bağımsız olarak tepkide bulunması, böylece de, ipucunun silikleştirilmesi amaçlanır. Sabit bekleme süreli öğretimde 5 tür öğrenci tepkisi vardır. Birinci tepki, ipucundan önce doğru tepkidir. Yani, öğrencinin kontrol edici ipucu sunulmadan önce doğru tepkide bulunmasıdır. İkinci tepki, ipucundan sonra doğru tepkidir. Öğrencinin kontrol edici ipucu sunulduktan sonra doğru tepkide bulunmasıdır. Üçüncü tepki, ipucundan önce yanlış tepkidir. Öğrencinin kontrol edici ipucu sunulmadan önce yanlış tepkide bulunmasıdır. Dördüncü tepki, ipucundan sonra yanlış tepkidir. Yani öğrencinin kontrol edici ipucu sunulduktan sonra yanlış tepkide bulunmasıdır. Beşinci ve son tepki ise, öğrencinin tepkide bulunmamasıdır. Yani öğrencinin kontrol edici ipucu sunulduktan sonra hiçbir tepkide bulunmaması olarak tanımlanmaktadır. Yanlışsız öğretim yöntemlerinde birey tepkide bulunmadan önce ipucu sunulduğu için, öğretim sırasında gerçekleşen hata oranı düşüktür, genellikle %10'u geçmemektedir. Sabit bekleme süreli öğretimde de hata oranı oldukça düşük olmaktadır. Hata düzeyi yüksek çıktığında öğretmen bazı noktalara dikkat ederek hata düzeyini düşürebilir. Hata öğretmenin ipucunu sunmasından sonra gerçekleşiyorsa, öğretmen kullandığı ipucunu yeniden değerlendirerek, ipucundan sonra öğrencinin hata yapmasına izin vermeyen bir ipucu kullanmalıdır. Ayrıca, öğretmen daha etkili pekiştireçler kullanmayı tercih edebilir.
Hata, öğretmen ipucunu sunmadan önce gerçekleşiyorsa, öğretmen öğrenciye basitçe kendisine sunulacak olan ipucunu bekleyerek yanıt vermesini anımsatabilir. Öğretmen ipucunu bekleme eğitimi sunabilir. İpucundan önceki yanlışlarda bir diğer olasılık ise, öğretmenin ipucunu geciktirme aralığını daha kısa tutmasıdır. Yanlışsız öğretim yöntemlerinden biri olan sabit bekleme süreli öğretim, öğretim sırasında bireyin hata yapma olasılığını en aza indiren yöntemlerdendir. Çünkü, özellikle 0 saniye denemelerinde ipucu, birey bağımsız olarak yanıt vermeden önce sunulur. Sabit bekleme süreli öğretim, yalnızca bireyin, öğretim sırasında daha az hata yapmasını sağlamaz, aynı zamanda, öğretim sırasında bireyin hem ipucundan önceki doğru tepkileri için, hem de ipucundan sonraki doğru tepkileri için pekiştireç almasını sağlar. Sabit bekleme süreli öğretim yöntemini uygularken dikkat edilmesi gereken noktalardan bahsedelim. Davranış belirlenmelidir. Uygulamacının uygulama sırasında her zaman aynı beceri yönergesini kullanması gerekmektedir. Dolayısıyla, uygulamaya başlamadan önce beceri yönergesinin ne olacağına karar verilmelidir. Örneğin beceri yönergesi, bana, kırmızıyı göster olarak kullanılabilir. İpucunu geciktirme aralığı belirlenmelidir. İpucunu geciktirme aralığı uygulamaya başlamadan önce belirlenmelidir. Sabit bekleme süreli öğretimde 0 saniye bekleme süreli denemeler ve sabit bekleme süreli denemeler vardır. İpucuna karar verilmelidir. Sabit bekleme süreli öğretimde öğretim boyunca her zaman tek tür ipucu kullanılacağı için bireyde en etkili olan ipucu belirlenerek tüm öğretim oturumlarında aynı ipucu kullanılmalıdır. Uygun ipucunu belirleyebilmek için bireyin özelliklerine ve öğretilecek davranışın özelliklerine dikkat edilmelidir. Birey tepkilerine ve bu tepkilere ne şekilde tepkide bulunulacağına karar verilmelidir. Sabit bekleme süreli öğretimde birey tepkisi 5 türdür ve uygulamacı uygulamaya başlamadan önce bu tepkilerin her birine ne şekilde tepkide bulunacağına karar vermelidir. Ölçüte karar verilmelidir. Sabit bekleme süreli öğretimde iki tür doğru tepki yer almaktadır. İpucundan önce doğru tepki ve ipucundan sonra doğru tepki. Ölçütü karşılamak üzere ise, yalnızca ipucundan önce sunulan doğru tepkiler dikkate alınmalıdır. Uygulamacılar ipucundan önceki doğru tepkileri arttırabilmek için ipucundan önceki doğru tepkiler ile ipucundan sonraki doğru tepkiler arasında ayrımlı pekiştirme uygulayabilirler.
Sabit bekleme süreli öğretimin olumlu özelliklerinden bahsedelim. Sabit bekleme süreli öğretim, uzun süren bir hazırlık gerektirmeyen ve kısa sürede kolayca uygulanabilen bir yöntemdir. Uygulama sırasında hata düzeyi oldukça düşüktür. Hata düzeyi düşük olduğu için, bireyin daha fazla pekiştireç alma olasılığı vardır. Sabit bekleme süreli öğretimle öğretim alan bireyler bu öğretim sürecinden hoşnut kaldıklarını ifade etmişlerdir. Uygulama öncesinde uzun hazırlık gerektirmediği ve kolayca uygulanabildiği için, uygulamacı dostu bir süreçtir. Birinci bölümün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bölümde görüşmek üzere.